Merhaba. Şimdi Egekent 2'ye geldik.
Evet.
Mert var.
Eski gittiğimiz yerlere göre kıyasladığımız zaman bu tarafa bakınca hiçbir şey yok. Hatta Biçerova'yla yarışır. Ama bir de bu tarafa bakıyoruz.
Burada
Dağlar, uçurumlar kadar fark var arada.
şehir. Şehirleşme var.
Bir tarafa medeniyet gelmiş, öteki taraf medeniyetin nesini bilmiyor.
Medeniyete gidiyoruz. Çok güzel.
Hadi gel gidelim Sedat abi.
Buradan gidiyoruz.
Buradaki tek yaşam varlığı
A101. A101'e gidilir. Yeni tripodumuzla çok güzel.
Reis.
Böyle güzel bir merdivenden çıktık. Egekent 2'de. Güzel bir manzara var burada. Sallama değişti mi acaba? Edit derken fark ederim onu.
Ne? Hı.
Sallamanın değişip değişmediğini. Burada gidiyoruz. Güzel nostaljik. Şeyi var. Bunların adı neydi?
2,000 years later.
Boş ver, hatırlayınca söyleriz.
Şey.
Yoruma yazsınlar, yoruma.
Havuz. Havuz şeyi.
Yok değil.
Ha, havuzları kullanılmıyor mu bu?
Havluları kullanılıyor da mavisi kullanılıyor bir de şey.
Bak su.
Tam böyle değil o. Bir tık daha farklı.
Aynı şey.
Olsun.
Şimdi gidiyoruz medeniyete doğru. Biz böyle araba görmeye alışkın değiliz.
Hem de hiç.
Yine Mert'in tek başımıza kaldık. Diğer agalar sattı bize. Diğer agaları buradan söylenir.
Satmadılar da. Ha, yani.
Yoklar sonuç olarak.
Aslında gelecekti bir tanesi de. O günden dolayı gelemedi.
Neyse sonra gelir. Şurada güzel bir Türk bayrağı var. Kocaman.
Evet. Köprülerde ben her zaman korkmuşumdur var ya böyle. Telefon hayır ondan değil.
Yükseklik korkum var senin.
Böyle telefon falan aşağı gidecek diye. O yüzden şu an tripodu iki elimle tutuyorum.
<laughs> Çekelim diyor.
Hadi geç. Yürü. Ne kadar hızlı gidersek bu köprüden o kadar iyi. Aha, yürüyen merdivenli köprü. Yürüyen merdivenli köprüleri her zaman sevmişimdir.
Yürüyen merdiven neden bu kadar? Sar.
Evet, bazı da çok dar oluyor. Hadi. Tepeden çekersek de egekent 2'yi. Bu taraf daha güzel. Aa, köpek.
Bak köpek senin fobin.
Evet, burada Sedat var. Sedat'ın kafası.
Senin korkularını yeneceğiz.
Sedat'ın kafası.
Benim kafamı ne? Ay.
Sedat'ın gözü. <laughs>
İyice sımar ver şunu. Şurada kocaman bir simit gördük. Güzele benziyor. Canım simit çekti.
Gidip alalım. Al bak, unlu mamuller yazıyor Sedat.
Hiç gereği yok para harcamaya. Simit en son 7 lira mıydı neydi?
Boş ver.
Simit. Şimdi bir şurada güzel bir park bulduk. Şuradan bir yerlerden geldik. Parkta oturduk biraz muhabbet ettik. Çok sallandı neyse. Şimdi gidiyoruz. Hedefimiz Sur'un zirvesine çıkmak.
Ne haber kanka? Ne yapıyorsun?
Vey. Hoppa, dur ezilme ezilme.
Tıp tıp çok. <laughs> Ezilme ezilme. Annesi çok kızgın bakıyor.
Olabildiğince yerden yürümeye çalış Sedat. Arkanda dikkat et. Çok dikkat et arkanda.
Tamam tamam, hareket etmiyor. Annesi bize çok kızgın bakıyor şu an.
<laughs> Hadi. Ben ezeceğim diye çok korkuyorum bunu Sedat.
<laughs>
Küçücük elim kadar.
Yürü yürü. Ezmezsin. Neyse. Maceramız başlıyor.
<laughs>
Şimdi zirveye doğru gidiş.
En kötü bak şuradan. Şimdi kafanı gözünü yaracağım gene. Tecrübeli Sedat konularda.
Evet. Tırmanış zirve.
Daha zirveye var ama.
Ben şapka takacağım.
Sedat'ın şapka takmanları.
Sedat'ın şapka takmam.
Mustafa Sedat Akgün şapkaya takarken kameralara yakalandı. <laughs> Uy. Dıt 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 dur.
Hadi gidelim. Ne burnumu çekiyor?
Dıt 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 poz ver. Dıt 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 elim düzlük gibi biraz daha geri git. Dıt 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 dıt.
Dıt dıt dıt.
Çıkıyoruz şimdi. Bunları muhtemelen kayıp düşmesinler diye yapmışlar da. O kadar da dik değil yani.
Bugün evlerden çık.
<laughs> Aynen öyle. Bu arada demin Sedat'ın kafasını göstermiştim. Bu da Sedat'ın kolu. Kol.
Rahat bırak benim uzuvlarımı. Buradan nereye?
Bu video içerisinde Sedat'ın 4 tane uzvunu göstereceğim. 4'ünü de bulan yoruma yazsın. Hatta gel 4'ünü de bulanı istediği yere gidelim.
Hadi dördünü bulması gerek yok. Birisi istese zaten kimse istediği yok.
Çaktırma.
İkincisi kimsenin yorum yazdığı yok.
Olsun.
Serinin başından beri her videoda yapıyoruz bunu.
Sus, ben yorum taktiği yapıyorum. Sen de karışma.
Gel çıkalım. Zirve bizi bekliyor.
O yüzden çok güzel bir o dönüş yaptım. Dedim.
Olur öyle arada.
Orada hala biz kaybolduk yani. Geri dönüşte aklımda en ufak bir fikrimiz yok. Aşağı doğru ineceğiz, bulacağız bir yerlerde.
Buluruz buluruz. Daha garip yerlerden biz çıktık.
Evet.
Ha. Zirve. Neresi zirve? Gel şuraya yukarı, sağa gidecek miyiz?
Gidilmiyor. Orada adamların evi var Sedat.
Ha, neden adamların evi var?
Şurada yaşamak güzel olurmuş aslında.
Adamlar el koymuş. Burası zirve mi?
Evet zirve. Daha yok.
Karşısı neresi? Ali ama.
Hayır Menemen'dir Sedat.
Menemen olabilir. Başka ne var? Buralar falan gideriz belki.
Aa dur. Aklıma çok güzel bir şey geldi Sedat.
Ne geldi?
Buradan taş atacağız. Bu böyle aşağı doğru gidecek, biz de onu izleyeceğiz.
Şimdiden kaybettim.
Şimdi bu şahıs bana telefonunu verirken bana güvenmediği için videoları habire bitiriyor.
Güvenmediğim için değil.
Eminiz öyledir Sedat.
Chat Group'a gidip yükleyemiyoruz uzun video.
Eminim öyledir Sedat'tin.
Ondan sonra Efe'nin yaşadığı durumu yaşıyoruz.
Ah Sedat'tin ah.
Evet, şimdi Sedat'ın 3. uzvundayız. Burası <laughs> Sedat'ın kulağı. Dur.
Kulağımı çekmeyi keser misin?
Dur.
Biz buradan nasıl geçmiştik ya gelirken?
Gel gel. Şimdi birazdan Sedat'ına bir şeyler yapacağım. Evet. 1, 2, 3.
Ne yapıyorum ben?
Bu benim.
Bu benim.
Sedat'ın şapkasını aldık. Böyle kaldı saç.
Aa, terlemişsin.
Dıt dıt dıt. Bu arada demin aslında ben bir şey yaptım. Anlayanlar yorumlarda.
Anlıyorum hadi.
Al tak sen de şunu, acıdım. Sedat'ın anlamadı mesela ne yaptığımı demin. Burada bir tane bakkal var. Pasta evi var. Tamam. Burada dur tabelası eşliğinde videoyu durduruyoruz.
Otobüsümüzü bulduk. 748 varmış burada. Şurada 800 var arkada.
800 lira bilmeyen yokmuş.
800 nereye gidiyor ki?
Menemen Bornova. Sedat varmış.
748 de bilmiyorum. Koyundere denen bir yere gidiyormuş. Neyse. Hadi karşısında görüşürüz İzban'da.
Niye arada iki tane 800 var? Çek bir dakika bunu. Bak şurada 800.
Su. 602 de varmış. Yeni otobüsler öğreniyoruz.
Menemen aktarma otogar. Evet, şimdi puanlamaya geldik. Kendi anlayabilirim sana. Şimdi düşününce aslında çok kötü bir yer değildi. Güzel bir yer. Ama geçirdiğimiz yerleri düşününce, oralara verdiğimiz puanları düşününce benim puanım galiba iki şey arasındayım. Ama 9 değil zaten. 8, 7, 6 değil. 1, 2, 3 de değil. 4 mü versem 5 mi versem diye düşünüyorum. Ve galiba gelmemiz lazım. Galiba 5 ya, hadi 5 olsun. Sedat'ın puanıyla eğlenip eğlenmeyeceğe karar veririz. O zaman şimdi Sedat'ın puanına geçiyoruz.
Tamam. Şimdi burası Egekent 2.
<laughs> Gel. Bir taraftan.
Güzel bir ortam. Güzel şeyler var. Ben şimdi puanlama yapacağım. Şimdi burada A101 vardı böyle market falan bazı yerlerde çıkıyor böyle.
Şuradan gözüküyor mu bakalım?
Şu tarafta ileride.
Gözüküyor. Evet.
Oradan 1 puan.
1.
Sonra temiz hava, konuşulacak ortam.
2 oldu. 5 alırsa geçiyor. Alamazsa kalıyor.
Sonra park var. Parklar güzel, her yerde bulunmuyor.
3.
3. Bir de sonra son olarak hadi altyapıdan da 4 vereyim.
Evet. Son olarak dedi.
Ama 5-8 yapmıyor. Böyle internet kafe yok, bir şey yok böyle. Gençlerle fazla yapacak bir şey yok.
Ah be.
En fazla gelirsin kafa dağıtırsın.
Evet. O zaman bu baktığımız Egekent 2 eleniyor.
Edelim.
Elendi. O zaman şimdi gel kapanış yapalım.
Görüşürüz.
Öyle gel hemen kapanışa gidelim. Kapanışa gidiyoruz. Aga be, elendi burası. Ucundan elendi. Sedat eledi, ben de değil. İlk defa Sedat benden düşük bir puan vermedi bu arada. Ay tam tersi, ilk defa Sedat benden düşük bir puan verdi. Normalde düşük puanları genelde ben veriyordum. Gerçi öyle değil mi? Benim galiba daha düşük verdim ben.